Ateş. Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle yeni yavrular var arkadaşlar. Bunların hepsi Uğur abinin. Uğur'un kuşları. Ateş de benim kuş. Şöyle kısa bir özet geçelim arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz bir alerjik zatürre oldum. Allah'a şükür iyiyim. Her şey yolunda. Doktor dedi kuşlardan uzak duracaksın. Elimizden geldiği kadar uzak duruyoruz biz de. İşte o uçurduğum birinci bölüm, ikinci bölüm, onlar da hep Uğur'un kuşlarıydı arkadaşlar. Hepsi taklayı dönmüş, hepsinin kanatları kesilmiş. Kanatları çekileli de bir, bir hafta falan oluyor arkadaşlar. Allah izin verirse bu sene burada çok iyi kuşlar izleyeceğiz. İnşallah izleriz. İşte bunlar da başka bir grup. Kanadı kesilecekler var arkadaşlar. Şu yerdekilerin zaten görüyorsunuzdur. Ee, oradakilerin çoğunun kanadı kesik. İki tane veya üç tane kanadı kesik olmayan var. Öyle değişik bir şey yok arkadaşlar. İyiyiz, her şey yolunda. İçlerinde iki tane böyle onlardan üç dört kademe daha iyi olanlar var arkadaşlar. Geri kalanı hep yavru. İki tane dumanlı var. Onlar zannedersem şey biraz olgun. Öbürleri hep yavru. Ateş.
Çok kuş kestik arkadaşlar ya. Yani kestik derken kanatlarını kestik biliyorsunuz, tüy mevsimi. Kanatları kestiğimiz var. Bir dokuz tane kanadını net olarak kesip kanat verdiğimiz var. Daha yeni kanatlarını kestiğimiz var. Öyle. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Çoğu Ankara kuşu. Ankara, çoğu Ankara arkadaşlar. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Kısa bir video oldu. İyileştik, buradayız. Daha çok video çekeriz. Herkes kendine iyi baksın. Kanala abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim.